Dostlar selamun aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugün siz kardeşlerime Allah nasip ederse arkadaşlar Amenerrasulü duasıyla ilgili inşallah bilgiler, paylaşımlarda bulunacağım. Öyle güzel bir duadır, öyle güzel bir ayettir ki Bakara suresinin ayetleri arkadaşlar, son ayeti bu Amenerrasulü ayeti. Biliyorsun bunlar Miraç gecesi peygamberimize Cenab-ı Allah hediye etmişti son iki ayeti. Bu Amenerrasulü duasıyla kardeşlerim, siz istemeseniz dahi dünya ayağınıza gelir hocam. İstemesem bile dünya ayağına gelir hocam. Bu kadar net söylüyorum. Kim başarılı olmak istiyorsa, kim zengin olmak istiyorsa, kim dünyalık nimetlerine erişmek istiyorsa, kim bekar kaldım evlenemiyorum diyorsa, kim evlat istiyorum diyorsa, kim iş istiyorum, aş istiyorum, eş istiyorum diyorsa, dünya namına benim bir muradım var diyorsa arkadaşlar, bakın okuyacağı duayı söyleyeceğim size. Bir gün boyunca arkadaşlar, bir gün boyunca başında bir tane besmele çekiyorsun. Diğerlerinde istersen besmele okumadan devam edebilirsin. En başta bir kere Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyorsun. Amenerrasulü duasını gücünüz yettiği kadar okuyorsunuz. İkinci gün ara veriyorsunuz. Üçüncü gün yine gücünüz yettiği kadar okuyorsunuz. Dördüncü gün ara veriyorsunuz. Bak buna biraz devam et. Vallahi diyor dünya onun ayağına gelir. Şan, şeref, para, pul, iş, güç. Ne istiyorsan gelir. İnansan da gelir, inanmasan da gelir. Bak çok sürmez Allah'ın izniyle inşallah mucizeleri görürsün. Özellikle işsiz kaldım, borca derde düştüm diyenler arkadaşlar size bakın bu tecrübe edilmiş bir uygulamadır. Hüseyin kardeşinizden bir kardeş tavsiyesi sayın bu duayı. Çok okuyun, bana dua edersiniz. Özellikle 7 gün, 7 gün yani bir hafta boyunca bir okuyup bir okumuyorsun. Bir gün okuyorsun, bir gün ara veriyorsun. Günde 41 defaya tamamlarsanız çok fazla mucize yaşarsınız. Ah okuyabilsen 100'e tamamlasın ama hani 100 ağır gelir bana diyorsan 41'e tamamla en azından, tamam mı? Çünkü bakın Amenerrasulü ile alakalı dua kitaplarında diyor ki bu Amenerrasulü okunan eve 3 gün şeytan girmez.
Amener Resulü okuyan Allah'ın sevgisini kazanır. Allah'ın himayesine girer. Allah'ın manevi koruması altına girer. Okuyanın kalbinden darlık, sıkıntı gider, ferahlık gelir. Bütün arzuları ayağına gelir. Anladın mı? Yatsı namazından sonra bir insan okusa Amener Resulü'yü, neden camilerde yatsıdan sonra mesela biz Amener Resulü okuyoruz biliyor musun? He? Bakın, bütün geceyi ibadetle geçirmiş gibi sevaba nail olur. Ya Amener Resulü bima unzile ileyh. Okumamız lazım ya. Muazzam bir ayettir. Çok büyük faydası vardır. Kardeşler. Bir de Amener Resulü ile beraber kardeşlerime, gönül dostlarıma inşallah ben bir de manevi bir dua hazinesi göndermek istiyorum. O da Hizbul Masum'dur. İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh bunu nakletti. Hizbul Masum duası, bu uzunca bir duadır. Anladın mı? Bunu okumak da güzel, evine asmak bile çok güzel. Bakın harika bir dua tablosu olarak size gönderiyorum. Alalım bunu inşallah evimize asalım arkadaşlar. Evimize bunu asalım İnşallah. Bu duanın bakın tablosu var bir. Aynı duanın afişi var. Hocam bir tane evime bir tane iş yerime diyeceksin şimdi sen. Arabama da asayım diyeceksin. Al as işte. Arabana koy. İş yerine as. Bu duaların bulunduğu evde fakirlik olmaz. Musallat olmaz. Büyü oraya tesir etmez. Hırsız giremez. Şeytan giremez. O evde bereket olur. O evde manevi bir ferahlık olur. Hani bazı evler, bazı ortamlara böyle girersin. Girer girmez böyle için açılır, ferahlarsın. İşte öyle. Bazı yerler de vardır. Girince böyle anam. Sanki sanarsın ki mezara girdim yani. Gam, kasavet, boğar böyle. Allah Allah. Öyle bir negatif enerji var içeride. Ağır bir hava var. Anladın? Bakın bu dualar işte bu Hizbul Masum. Olacak bu ya. Afişi var bunun, tablosu var bunun. Çok güzel ya bu. Ondan sonra bu Hizbul Masum'un bak cep duasını yaptırdım. Yani küçük bunu da böyle cebinizde, çantanıza taşıyabileceğiniz şekilde bunu da yine size göndereyim. Tabloları, afişleri. Bunlardan birer tane göndereyim size inşallah. Erbain duası anlatmıştım geçen ay size. Arkadaşlar bu Erbain duasında 40 tane içinde şey var bunun, dua var. Cenab-ı Allah bu duaları peygamberlerine öğretti. Erbain duaları. Dostlar bu 40 tane Erbain İdrisiye duasının inşallah Her birinin ayrı faydası var. Çocuklar için ayrı bir dua, evlenmek için ayrı bir dua, iş için ayrı bir dua, nazardan, sihirden, büyüden kurtulmak için ayrı bir dua, evlilik için ayrı bir dua, ailevi muhabbet için ayrı bir dua. Bir insan borçtan, dertten batar hale gelse, kimse ona borç vermese, kimse ona yardım etmese, bu duayı okusa başkalarına yardım edecek duruma gelir. Erbain dualarında böyle dualar var. Bu Erbain duasının kitabı, afişi, komple o kanvas tablo hepsini set halinde size. Normalde internet sayfamda bunları ben arkadaşlar, bakın bu tabloları, kitapları, bu afişleri, duaları 400 liraya bunları gönderiyoruz. Bugün inşallah YouTube sayfamın abonelerine, kanalımın takipçilerine bunu 299 lira artı küçük bir kargo ücreti var bunun. Bütün bunları böyle size inşallah ulaştıracağım. Değerli kardeşler, hem Hizbul Masum tablosu, hem Hizbul Masum afişi, hem Erbain kitabı, hem Erbain afişi ve cep duası. Ya çok güzel. Tekrar söylüyorum, inanarak eğer bunları alır, okur, evinize asar, üzerinize taşırsanız, cebinize taşırsanız, bunlarla meşgul olan kişi için diyor bunlar manevi bir kasko gibi görevi var. Manevi bir kasko. Cenab-ı Allah sıkıntılardan, dertlerden, kederlerden korur. Cenab-ı Allah esirger arkadaşlar. Bakın bu Hizbul Masum duası birisine söyledim ben. Hocam dedi benim yuvam dağılmak üzere falan. İşte hacılar, hocalar birilerine onu söylemişler. Falanca yerde falanca var demişler. Gittim sordum hocam dedi benden 15 bin lira para istedi. Ne yapacakmış dedim 15 bin lirayı. Dedi ki malzeme alacakmış. Bana bir terkip uygulayacak malzeme parası. Lan 15 bin liraya neyin malzemesini alıyorsun mübarek adam? Hı? Şifalı bitkiler bilmem aktar mı açıyorsun ya? 15 bin lira yazık günah ya. Bir insan o paraya bir ay çalışıyor ya. Yazık günah. Yazık günah. Ve siz de o parayı vermeye yer arıyorsunuz. Ben evi ocağı üstüme yapın demiyorum. Ben size duaları anlatıyorum bedava. Sureleri, duaları bedavaya anlatıyorum size şurada. Ha soruyorsunuz ama hocam bir dua söyle bana ya. Evimde okuyabileceğim, asabileceğim bir kitap, dua bir şey var mı? Bu duaları sen nereden anlatıyorsun bize? Aha onları gönderiyorum. Onları 400 lira yerine 299 liraya yolluyorum. WhatsApp'tan yazın, bilgi alın. Erbain dualarının gümüşü de var. Çok şık bu. Ben takıyorum devamlı boynumda bu. Erkek bayan takabilir. Bir tarafında 3. isim, bir tarafında 15. isim var bunun. Kardeşler bundan da istifade edebilirsiniz. Gümüş kolyeler için de ayrıca fiyat bilgisi alabilirsiniz. WhatsApp'tan yazın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.